Evet sevgili izleyicilerim, 7 Kasım 2025 günlerden Cuma, mevsimsel geçişin ilk günü. Bugün sizinle paylaşmak istedim. Hava baskın, durgun. Böyle gösteriyorum. Yozgat Çamlığı Milli Parkı da karşıda gözüküyor. Şöyle bu ilk gün olması hasebiyle bu durumu sizinle paylaştım. Burası Mutafoğlu Mahallesi, Yozgat'ın eski yerleşim yerlerinden birisi. İleride mezarlık var sevgili izleyicilerim. Yerköy tarafı puslu, hava ne kadar baskın görüyorsunuz. Yağmur yağacak gibi ancak yağmıyor. Bu durumu, bu tarihi günü sizinle paylaşmak istedim. Hepinize selamlar, sevgiler yolluyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Güzel insanlar, yurdumun güzel insanları.